Selam arkadaşlar, bugün Toca Boca oynuyoruz.
Böyle gezmeyi hani şey olmak için dedim. Gezme amaçlı.
Hadi o zaman başlayalım. Bugün böyle oyunlar oynayacağız.
Hangi tarafa geçeceğim ondan.
Evet arkadaşlar, girdik.
Tarlası
Keşke paralı şeyler satın alabilirsem. Ama almıyorum.
Tarlasına elinden aldı.
Girdik arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel tatlılar yaptım.
Kadın da geldi oturmuş baygınlık geçirmiş.
Ama buraya girdik. Benim yaşadığım ev burası. Arkadaşlar ya da ben bu videoyu kısa biraz, kısa biraz çekeceğim. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Böyle görüyorsunuz. Evim var. Burada köpeş var. Burada eşyalarım var. Burada çocuğum var. Burada parfüm var ama boş. Neden yok nedense. İşte böyle bu ev
Şey bile Serdar.
böyle.